Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir etkinliğimden bahsedeceğim. Şöyle bir oturayım. Şimdi aslında uzun zamandır böyle vlog tarzı videolar çekmiyordum. Bu benim yeni evimde çektiğim ilk vlogum. O yüzden biraz heyecanlıyım. Şimdi yarın kış dağcılığı uygulama eğitimine gideceğim. Kartepe, Kocaeli'nde bir eğitim olacak ve çok heyecanlıyım. Çünkü ilk defa kışın -7 derece sanırım hava. -7 derecede kamp yapacağız. O yüzden bakalım, tek kamp değil bu arada. Düşmeyi öğreneceğiz. Nasıl çadır kurulur, kış dağcılığı nasıl olur, nasıl krampon takılır. Hepsini size biraz anlatmaya çalışacağım. Yani neler aldım, malzemelerim neler, çantamı nasıl hazırlıyorum biraz ondan bahsedeceğim. Çantama neler koyacağım, yiyecek, içecek, ekipman, kıyafet. Yani elimde olanları size göstereceğim. Şimdi hemen malzemelerime geçeyim. Şimdi öncelikle şunu söylemeliyim ki dağcılık gerçekten aşırı güzel bir spor. Tabii ki herkese göre değil, ekstrem bir spor. Özellikle kış dağcılığı, ama gerekli ekipmanlar olduğunda, güvenlik önlemlerini aldığınızda gayet eğlenceli, keyifli, adrenalin hormonunun zirveye kadar taşındığı çok güzel bir spor. Ben de yeni tanıştım diyemem aslında. Trekking, hiking, işte kamp yapıyordum daha öncesinde. Bu sene ilk defa işte tırmanış, kayadan iniş gibi, kış dağcılığı gibi farklı alanlarına da girmeye başladım ve çok keyif aldım. Şimdi size malzemeleri tanıtacağım. Şimdi aslında bu spor gerçekten maliyetli bir spor, onu söyleyeyim. Tutumlar bunu beğenmedi ama gerçekten her ay böyle bir malzeme aldığınız zaman keyifli olabilir. Şimdi size şu şekilde genel malzemelerimi göstereyim. Biraz ortalığı dağıttım. Hepsini tek tek size göstereceğim. Ne gerekiyor, ne yapmalıyım. Şimdi ilk olarak aslında çantadan başlayabiliriz. Ben bu çantayı yaklaşık bir yıl önce almıştım Decathlon'dan. Tabii şimdi çok pahalı olmuş olabilir. Şöyle belden destekli bir çanta. Gezgin çantası da diyebiliriz. Böyle bir çanta. Sanırım 50 litre olması gerekiyor, öyle hatırlıyorum. Çok güzel bölmeleri var. Yani ayrıntılı bir şekilde eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. İçi oldukça geniş. Tozluklarım var. Bu da herhangi bir çamur vesaire girmesin diye ayakkabılarıma, paçalarıma takıyorum. Bu tozlukları yine internetten, Trendyol'dan almıştım. En önemli malzemelerinden birisi kask. Kask da önemli, özellikle tırmanışta. Isı yalıtımlı matım çok önemli. Çünkü soğuk hava eksilerde olacak muhtemelen. Baton her türlü. Bu da yorgunluğunuzu yürürken %70-60 oranında azaltıyormuş öğrendiğime göre. Uyku tulumu. Aslında ben bunu yeni aldım. Sizle birlikte açmak istiyorum.
Yani bakalım. Hayatımda ilk defa bir uyku tulumu alıyorum. Bu eksi konfor alanı eksi 15 derece. Önemli olan konfor alanına bakmak bu arada. Uyku tulumunda. Matt Fox'un, daha doğrusu konfor alanı eksi 10, limit eksi 15, ekstremde eksi 20 diye geçiyor. Yani şurada yazıyor uyku tulumu alırken. Ortadaki kısma bakıyorsunuz. Aslında önemli olan bu. Yani havanın eksi 15 derecede olduğu zaman da siz konforlu bir şekilde burada yatabilirsiniz anlamında oluyor. Limitiniz de eksi 15 oluyor. Yani ortadaki kısma bakarsanız sizin için daha iyi olur. Hocalarımız bize öyle söylemişti. Açıyorum. 1,5 kilo ağırlığında. Gayet aslında hafif. Tabi bunların kaspi olanları da var. Bakalım nasılmış. Az para vermedim arkadaşlar bunlara. Yani insanlar yaşıtlarım çeyiz alıyor. Ben gidiyorum çeyizime bunları alıyorum. İlginç. Ama biz de böyle artık yani ne yapalım. Bu yolu biz seçtik. <laughs> Şu an çok heyecanlıyım. Uyku tulum bayağı iyi gibi duruyor ama tabii yarın bunu deneyimleyeceğim. O yüzden şu an bir şey söyleyemiyorum.
Evet, aa, çok iyi.
Gayet iyi. Tabii performans nasıl bilmiyorum. Şuradan girip mışıl mışıl inşallah yarına uyurum. Yani uyku tulumu gerçekten çok önemli. Diğer bir önemli malzeme ise kafa feneri. Bu da tabii ki eski zamanlara döndüğünüz için ne elektrik ne su, bazen gerçi su buluruz kardan ama elektrik olmayacak. O yüzden kafa lambasını çok önemli buluyorum. Diğer mesele ise tüp. Küçük bir tüp bulundurmanız önemli. Hem bunu yemek yapmak için, çünkü hava çok soğuk olduğu için içeride genelde yemek yapacağız. Muhtemelen içeride yapacağız. Dışarıda çok fazla yapabileceğimizi düşünmüyorum ve ısınmak için de kullanabiliriz ama bunu sürekli açmak çok tehlikeli. Biraz açıp ısınmak. Hatta mum da bulundurabiliriz. Yani yanımızda. O da çadırın sıcaklığını 5 derece artırıyor. Mum çok önemli. Onun dışında ısıtıcı bantlar var. Bunları açıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz ve sizi biraz da olsa ısıtıyor. Ve çok, çok önemli bir şey unuttum. Sıcak su torbası gerçekten çok önemli. Sıcak su torbasını almanız çok önemli. Termos. Ben Stanley'in termosunu aldım. Hani uzun süre sıcak su tutması için lazım gerçekten. Onun dışında çanta koruyucu. Hava tabii ki karlı, yağmurlu olabilir. Çantamızda dışına bunu böyle kaplumbağa çantamıza sereceğiz. Başka ne söyleyebilirim?
Yağmurluk almak önemli. 3 tane katman var. İlk katmana genelde ne giyiyoruz? İçliklerimizi giyiyoruz termal. Orta katmana polarımızı, en üst katmana da montumuzu giyeceğiz. Mont dışı su geçirmez. Yine Decathlon'dan alalım. Böyle ince durduğuna bakmayın. Gayet ısıtıyor. İçinde termalim olacak zaten. İçliğim olacak ve polarım olacak. Onun dışında çorapları göstermedim. Bu mesleri göstereyim. Mesleri göstereyim. Anneannelerim vardı ya, babaannelerim, böyle mesleri vardı. Bu mesler de ısınmak için gayet mantıklı olabilir. Çünkü ayaklar çok üşüyor. Bu da yine ön bir çanta yapmak istiyorum önüme. Çünkü işte acil eşyalar, su mu vesaire buraya koyacağım. En önemli şey bot. Su geçirmez bir bot olması çok önemli. Aslında dağcılık kış botu olması gerekiyor ama ben bu seferlik bunu kullanacağım. Decathlon'dan almıştım. Buna tabii ki krampon bağlayacağız altına. Karda kaymamızı engelleyecek. Onun dışında yiyeceklere geçebiliriz aslında. Benim de böyle yiyecek çantam bu arkadaşlar. Yaklaşık 2,5 litre su alacağım. Bundan bir tane daha alacağım. Ton balığı, proteini yüksek, işte kalorisi yüksek, çikolata, bol bol sıcak yiyecekler aldım. Barbunya pilaki vazgeçilmez, muz, meyve suyu kayısı, böyle meyveler aldım. Elma. Onun dışında böyle bir şey de aldım. Yani genel olarak sağlıklı besleneceğim. Belki bir iki dilim ekmek koyabilirim. Onun dışında kamp malzememe bunlar girecek. Onun dışında başka... Gelin çantamı birlikte hazırlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak çantam aslında küçük. Daha büyük bir çanta olması lazım. 70 artı 10 olabilir vesaire ama bu biraz küçük kalacak. Muhtemelen uyku <laughs> tulumum her şeyi şey yapacak, dolduracak yani. Yerim kalmayacak diye düşünüyorum. Vallahi bilmiyorum ne yapacağım, nasıl sığacağım. Artık yani baksana doldu zaten çantam, ya da uyku tulumu ayrı taşıyacağım. Elimde, kolumda taşıyacağım. Öyle bir şey yapabilirim. Yani şöyle çanta gibi muhtemelen öyle yapsam sanki daha iyi olacak. Yoksa